Barcelona'dan herkese merhaba. Bu sabah 6:20'de uçağım vardı bir yandan. 8:45 civarı Barcelona'da havaalanında oldum. Farklı bir süreç yaşadım aslında havaalanından girişte, şehre girişte. Şöyle, İspanya ülkeye giriş için ayrı bir form doldurulmasını istiyor yabancı turistlerden. Bu form doğrultusunda da bir PDF var. QR kod şeklinde onu okutup geçmeniz gerekiyormuş. Ben bu formu doldurmuştum aslında ama bunun süresi 48 saatmiş. Tabii ben bunu sonradan öğrendim. Bunu birkaç gün öncesinden doldurduğum için süresi geçmiş, bitmiş. O yüzden ulaşamadım. Tekrar form doldurmakla uğraştım orada. Bana açıkçası çok mantıklı gelmedi. Çünkü Avrupa ülkelerinde geçerli olan Health Pass sağlık uygulaması var. Ve onunla beraber ben hiçbir sorun yaşamamıştım hiçbir ülkeye girişimde. Ama İspanya'da böyle bir problemle karşılaştım. İlginçti. Yine de görevliler cana yakındı yani. Usanmadan yardımcı oldular. Sonrasında havaalanı oldukça karmaşık. İlk defa bir havaalanında kayboldum. Metroyu bulmak için öldüm öldüm dirildim diyebilirim. En sonunda buldum metroyu ve hemen soluğu La Sagrada Familia'nın önünde aldım gördüğünüz gibi. Karşı yolda hemen, şu an La Sagrada Familia'nın hemen önündeki parkta oturuyorum. Bu parkın ilerisinde, yani yan kapısında bir market var. Adını şu an hatırlamıyorum. İspanya'ya özgü bir marketmiş ve bayağı bayağı ucuzdu yani. Oradan alışveriş yaptım ve o şekilde kahvaltımı çıkarmış bulundum. Çok güzel bir İtalyan yapımı tiramisu yedim. Tiramisu'yla aram çok iyi değil benim normal şartlarda. Ancak neden aramın iyi olmadığını anladım. Tiramisu yapan yokmuş yani. Türkiye'de bize yedirdikleri yani tiramisu tiramisu değilmiş, onu fark ettim. Belki bu farkındalığa biraz fazla geç kavuşuyorum. Her neyse. Bu şekilde hostele gideceğim ve daha sonrasında burada Erasmus yapan bir arkadaşım var. Onunla buluşacağım.
Evet arkadaşlar, sonunda baharı hissettim. Ciddi anlamda hafif rüzgarlı ama inanılmaz güzel bir hava var. Umarım bozmaz. Şu an Fondmagica diye bir yere gidiyorum. Yani nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok bu arada. Göreceğiz. Çeşmenin önüne ulaşmış bulunmaktayım. Bu çeşme 1929'da uluslararası bir sergi için yapılmış. Normalde özellikle akşamları sular ve fıskiyelerle bir çeşit görsel şölen yaşanıyormuş burada, duyduğuma göre. Ve Fondmagica bahsettiğim çeşme. Tam olarak karşısında da Ulusal Müze var. Yani haritalardan öyle hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi şu an yukarıya doğru çıkıyorum. Hazır vaktim varken dün anlatmak istediğim ama unuttuğum bir şeyi anlatmak istiyorum. Akşam videoyu kapattıktan sonra Viyana Havaalanı'na gittim. Uçuşum çok erken olduğu için söylemiştim. Ve havaalanında mescit buldum. Sonrasında o mescitte kaldım, uyudum. Telefonumu şarj ettim ve şarj ettim. Ve evet, güzeldi. Tekrar tekrar söylüyorum ama baharı hissetmek çok güzel. Sıcak. İstikamet bu sefer bu merdivenler. Ve sonunda tepeye ulaştım. Biraz yorucuydu ama değdi. Güzel bir şehir manzarası sunuyor. Bu da şehir manzaramız. Gördüğünüz gibi az buz değil, bayağı yol gelmişim. Şu sınırın oradaydım hatırlarsınız. Deniz.
Santa Maria del Mar Bazilikası'ndayız. 14. yüzyılda inşa edilmiş. İçinde 15. yüzyıldan kalma bir gemi olduğu ve bu geminin İspanyolların denizcilik alanında ne kadar başarılı olduğunu temsil ettiğine dair bir şey okumuştum. Ancak gemiyi içeride göremedim. Bazilikanın karşısında bir hediyelik eşya dükkanı var. Orada Caganer diye bir şey var. Klasik Katalan figürüymüş aslında bu. Kırmızı şapkası siyah pantolonuyla ve şans getirdiğine inanılıyormuş. Evet arkadaşlar, şu an büyük gothic Katedrali'nin önündeyiz. Katedrale giriş ücreti 9 euroymuş ve aynı zamanda hafta içi saat 17.45'te kapanıyormuş. O yüzden içeri giremedik. Ama üzülmedim çünkü az önce girdiğim bazilika gayet tatmin etti beni. Ve evet, 1200'lü yıllarda yapılmış kralın emriyle. Çok da büyük bir özelliği yok yani dikkatimi çeken. Şu an katedralin arka tarafındayız ve Gothic Square'ın diğer tarafında tekrar geri dönüş yapacağız. Böyle bir alan. Şu köprü bir rivayete göre yapıldığı esnada mimar iskelet yerleştirmiş, kafatassı yerleştirmiş ve altından geçerken o kafatasını görürseniz uğursuzluk getireceğine dair bir söylenti var. Şu an çok uzun yıllardır buranın idari birimlerinin yer aldığı bölümdeyiz. Şu soldaki Katalan bayrağı, ortadaki İspanya bayrağı, en sağdaki ise Barcelona'nın bayrağı. Burası hükümet konağı gibi bir şey, yani merkezi yönetim. Hükümet konağı da olmuyor. Burası ise belediye binası sanıyorum ki. Evet, şu an Kristofcolomb heykelinin oradayız. Hemen ilerisinde de liman var. Ve Kristof Kolomb'un Amerika'ya baktığı söyleniyor. Yani Amerika o tarafta mı bilmiyorum <laughs> ama Amerika'ya baktığı hakkında söylentiler var. Burası Barcelona'nın en ünlü pazarlarından bir tanesi. Geleneksel çoğu yemek bulunabiliyormuş içeride.
La Boqueria.
Ve günü kapatıyoruz şu an. Elimizde
Hola chicos. Nosotros estamos
Meksikalı arkadaşımla <laughs> beraber yolda yürüyoruz. Churros isimli meşhur tatlı var. Bu sıcak çikolata. O da tulumba tatlısı gibi bir şey.
Sí. Buenísima.
So, adios.
Adios chicos.